Bana diyor ki yukarıda bahsedilen kavramlar sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Fıkıhta temizlikte bir soru. Tuvalet ihtiyacını giderdikten sonra dışkı ve idrar kalıntısını temizlemeye verilen isim arkadaşlar. Temizlemek. Biz buna diyoruz ki anca temizlersin. Anca. Bunun adı istinca oluyor arkadaşlar. Anca temizlersin. Devam ediyoruz. Abdest bozulduktan sonra dışkı veya idrarın tamamen kesildiğini anlamak için bir süre beklemek. Arkadaşlar buradaki beklemeye verilen isim biraz beklemektir. Buna istibra adını vereceğiz. Bakın bunu biraz bekle diye yakalayabilirsiniz istibrayı. Devam ediyorum. İdrar yolunda idrar kalmadığına veya vücutta herhangi bir necis kalmadığına dair kalbin mutmain olması, kalbin artık kabul etmesi arkadaşlar. Vücudun temiz olduğunu kabul etmesi. Burada da karşımıza istinka ifadesi çıkar. Temizlikte güzel bir soru. Evet. Bir diğer soruya geldim. İkinci soru arkadaşlar. Yine temizliğe dair sorulardan bir diğeri. Buradaki bir kavramı analiz edeceğiz ve hatta düşüncelerinizi alacağım bu kavram hakkında. Bana diyor ki şöyle, parçada anlatılan durum aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ifade edilmektedir? Günlük hayatta kaçınılması büyük güçlüğe yol açan durumlar vardır. Bazı necis durumlardan. Arkadaşlar bazı necislerden kaçınamazsınız. Ne gibi? Mesela üstünüze bir sinek kondu. Bir şekilde böyle çat diye vurdunuz, öldürdünüz sineği. Kıyafetinizde sineğin kanı olur. Vesaire vesaire. Örneğin sokakta elbisemize sıçrayan ve korunması mümkün olmayan su ve çamur. Ekstra bunları da ifade edebiliriz. Şimdi bunlarla namaz kılmak caiz mi? Evet, bunlarla namaz kılmak caiz. Burada bir kavram var. Bu kavram arkadaşlar umumul belva olarak ifade edilir. Bunlar kaçınılması zor olan şeylerdir. Peki ben size desem ki diğer seçenekleri de analiz edelim. Müfsidat-ı salat ne demek? Var mı bilen bu kavramı? Ne demek? Müfsidat-ı salat. Salat, salah. Ne diyeceğiz bu ifade için? Evet. Burada arkadaşlar çok güzel. Namaz. Müfsidat dediği fasit. Namazın bozulması ile ilgili bir kavram. Tadil erkan var. Tadil erkan namazla ilgili bir durum. Peki ben size desem ki tadil erkan hangi mezhebe göre farzdır? Ne dersiniz? Tadil erkan hangi mezhebe göre farzdır diye sorsam. Peki hangi mezhebe göre vaciptir desem? Arkadaşlar Hanefi'ye göre vacip, diğerleri bu durumu farz olarak kabul edecek. Peki namazdaki okuyuş hatalarına verilen isim, buna da zelletül kari ifadesi verilir. Huruç bisuni ise namazdan çıkmayla ilgili, namazdan ayrılmayla ilgili bir kavramdır. Güzel. Şimdi geldim üçüncü soruya. Hadi bakalım.
Ahmet amca geçen sene bir köye imam olarak atanmıştır. Ahmet Hoca, evet, Ahmet Hoca DHB'den atanmış. O zamanlar tabii akademi yoktu. Direkt mülakattan sonra atandı kendisi. Bir gün cemaatle sohbet ederken onlara abdestin farzlarını sorar. Onlar abdestin farzlarını niyet, besmele, yüzü yıkamak, kolları yıkamak, başı meshetmek, ayakları topuklarla yıkamak, sıraya uymak, her şeyden bahsediyor arkadaşlar. Yani diyor ki abdestin farzlarında her şey var. Şunu unutmayın. Abdestin farzlarıyla ilgili hatta ben size bir saniye bir tablo açayım. Abdestin farzları arkadaşlar sınav sorusu olur. Abdestin farzlarında dikkat etmemiz gereken şeyler var. Bunlardan birisi Hanefi mezhebi, bir diğeri ise Hanbeli mezhebidir arkadaşlar. Burada Hanbeli mezhebi içerisinde farzlar karşımıza çıkar. Yoğunlukta farzlar karşımıza çıkar. Ama mesela Hanefi mezhebine geldiğimizde Hanefi mezhebi arkadaşlar sadece 4 farzdan bahseder kendisi. Bakın ben size tablo halinde de göstereyim bu durumu. Bakın Hanefi mezhebinde arkadaşlar sadece 4 farz vardır. Şafii mezhebinde 4 farz, Maliki mezhebinde 4 farz. Zaten bunlar Maide suresinde geçtiği için farz. Ama Hanbeli mezhebi 4 farza ek olarak niyet, tertip, besmele, muvalat bunların her birisinde ekler. 2022'de dhbt sorusu olmuştu. Caferlere göre ayak yıkanmaz, ayak meshledilir. Bu bilgi bizim için önemli ve kritiktir. Ekran görüntüsü almanıza fayda var arkadaşlar. Mezheplere göre abdestin farzları durumu. Hemen geldim burada bir diğer soruya arkadaşlar. Burada cevabımız Hanbeli mezhebi olduğunu gördük. Hepsine farz dediği için. Dördüncü sorudayız. Veli bir köyde çobandır. Bir gün hayvanları otlatırken başka bir yere götürmüştür ve orada su bulamamıştır. Etrafta su aramasına rağmen bu önemli, su bulamayınca teyemmüm alıp abdestini kılmıştır. Namaz vakti çıkmadan dönüş yolunda başka bir yoldan giden kişi arkadaşlar burada Veli su bulacak. Başka bir yoldan giderken su bulacak. Peki su bulması durumunda hangi mezhebe göre kendisinin iade etmesi gerekir? Evet, iade durumu soruluyor burada. Burada mezheplere göre arkadaşlar iade durumu yine ÖSYM'nin sınav sorusu yaptığı başlıklardan bir tanesidir. Şafii mezhebi, bunu unutmayın, garanticidir. Şafii mezhebi der ki sen bu namazı iade etmen lazım. Ama mesela Türkiye'de yaygın olan düşünce Hanefi ve bu Hanefi düşüncesinde de arkadaşlar iade gerekmez. Çünkü adam diyor ki sen bunu zaten bir defa kıldın, tekrardan kılmana, iade etmene gerek yok ifadesini kullanacak. Bu da yine güzel sorulardan bir tanesi. Peki yine bir kavram sorusu var karşımızda. Beşincisi, necis bir maddenin yapı değişimine uğrayarak temiz hale gelmesine verilen isimdir. Mesela şarap ekleyip sirke yapmak. Bahsi geçen kavram hangisidir? Burada arkadaşlar helalleştirmek anlamına gelecek. Bakın Bu tarz kavramları sever ösym. İstihale, helalleşmek anlamına gelecek. Cevabımız bu olacak. Peki diğer bir seçenek istinca. Hatırlıyor musunuz? Az önce ben birinci soruda çözmüştüm istincayı size. Nedir istinca arkadaşlar? Ne dedik? Anca temizlersin dedik. İstincayı da bundan bahsettik. Evet. İstincada ifade edilen nokta arkadaşlar temizlik. Tahirat zaten temizlik yapmak değil mi? Taharet. Bir diğeri istiska. Hocam istiska nedir? Var mı bilen istiskayı? Evet. Yağmur duasına verilen isim değil mi? Sadece böyle kavram olarak eklenen bir şey. Peki delk nedir? Delk. Seçenekleri de analiz edelim. Delk. Evet, o da ovalamak değil mi? Abdest alırken eli böyle ovalamak şeklinde ifade edilir. Temizlikten bir soru daha, ondan sonra ikinci başlığa geçeceğim. Buna göre Ayşe ve annesi Mehtap Hanım'ın mensup olduğu mezhep hangisidir? Bakın temizliğe dair burada mezhep soruları karşımıza çıkıyor. Burada dikkat edin, ince bir ayrıntı var sadece. Bu ayrıntıya düşmeyin arkadaşlar. Ayşe evde sürekli canı sıkıldığı için annesine şikayet eder ve bir gün annesi Mehtap Hanım'a, anneciğim bir köpek alsak olmaz mı der. Canı sıkılmış garibimin. Bu köpekle vakit geçiririm ve canım sıkılmaz diye kendisinde bir masumane gösterir. Annesi Mehtap Hanım eve köpek almanın dinen caiz olmadığını ve aynı zamanda lütfen buna dikkat edin, soru burada belirecek. Mensup oldukları mezhebe göre köpeğin bedeninin temiz fakat salya ve dışkısının necis olduğunu söylemiş. Normal şartlarda sizin gideceğiniz seçenek A seçeneği Şafi. Çünkü Şafi köpeği sevmez. Ama arkadaşlar soru şurada beliriyor. Bana diyor ki temiz, köpeğin kendisi bedeni temiz fakat salya ve dışkısı arkadaşlar necis. Şafi normalde der ki köpeğin bedeni de necis. Ama Hanefi diyecek ki necis olan şey salya ve dışkısıdır. Bu ayrıntıya dikkat edelim arkadaşlar. Bu ayrıntı sorunun başında hani köpekle başlıyor. Hemen A seçeneğinde de burada Şafi var. Soruyu hazırlarken zalim hoca demeyin ki bizi düşürdü. Cevap Bursa B seçeneği. 6'da 6 yapanlar burada mı? Parmak göster görmek istiyorum. Kimler 6'da 6 yaptı? Güzel. Evet. Hanefi'ye göre dokunduğunuzda abdest bozulmaz. Ama Şafi'ye göre dokunduğunuzda bozar. Güzel. Hadi bakalım. Burada atanacak bir ekip var. 7. sorudayız arkadaşlar. Buna göre aşağıdakilerden hangisi 4 mezhebin üzerinde ittifak ettiği farzlardan biri değildir? Evet. Yani bu soruda diyeceksiniz ki hocam bu kadar kolay soru mu olur? Eşdeğer çıkmış sorudur arkadaşlar kendisi. Evet, buna göre aşağıdakilerden hangisi 4 mezhebin üzerine ittifak ettiği farzlardan biri değildir? Olay nedir arkadaşlar? Şimdi Hatta bunların şarkısı var, ilahisi var değil mi? 4 tane farz burada direkt karşımıza çıkar. Fakat niyet etmek bunlardan birisi değil. Peki bana söyler misiniz? Niyet etmeyi farz kabul etmeyen mezhep hangisidir? Niyet etmeyi farz kabul etmez. Hanefi çok güzel. Şunu unutmayın arkadaşlar, size bir ayırt edici nokta olsun. Hanefi mezhebi niyete çok farklı bakar. Niyeti çok farklı. Yani niyette sıkıntı var Hanefi'de. Burada bana diyor ki Hanefi mezhebi sadece bir abdestte niyeti kabul eder. Hangi abdest? Ah işte bu ya. Cevap arkadaşlar ne olacak? Teyemmüm. Teyemmüm zaten kendisi farklı bir abdest değil mi? Sembolik bir abdest. Bundan ötürü zaten niyet gerekir. Buradaki temel mevzu da bu şekilde karşımıza çıkar. Şimdi bir diğer soru 9. Diyor ki içine temiz bir madde atılıp inceliğini ve akıcılığını kaybeden sulara mukayyet su adı verilir. Hangileri mukayyet suya örnek olarak verilebilir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar burada şu suları bir görelim. Mesela gül suyu. Bakın gül suyu veya buna meyve suyu da diyebiliriz değil mi? Ekleyebiliriz. Bu sular ne su hükmündedir arkadaşlar? Gül suyu, meyve suyu. Bunlar arkadaşlar tabi durumunun değişmesiyle beraber karşımıza çıkar. Tabi durumun değişmesiyle beraber karşımıza çıktığı için bunlar mukayyet su olarak isimlendirilir. Peki mesela yağmur suyu, kar suyu bunlar tabi durumunu değiştiriyor mu? Değiştirmiyor. Peki bu tarz sulara ne isim verilir? Yağmur suyu, kuyu suyu, kar suyu, bu tarz sulara çok güzel mutlak su adı verilir. Mutlak su. Güzel. Peki madem sulardan bahsediyoruz, şunu da bilmemiz gerekir mi? Bana söyler misiniz? Mai mustamel su nedir? Mai mustamel su. Bunu da bilmemiz gerekir. Yine ÖSYM'nin sınav sorusu yapacağı yerlerden birisi. Kullanılmış su. Peki ben kullanılmışı açayım. Belki bilmeyenler vardır. Bir abdest aldım. Abdest aldıktan sonra o su bir yerde birikti hocam. Biriktikten sonra ben onu kullanabilir miyim? Abdestte kullanılan bu su tekrardan temizlikte kullanılmaz. Çok güzel. Burada karşımıza çıkar. Peki yine sulardan gidelim. Köpeğin içtiği su temiz midir, kirli midir? Tamam ya, siz bu temizliği oturtmuşsunuz arkadaşlar. Güzel. Köpeğin içtiği su temiz olmayan sudur. Haram sudur. Peki diyelim ki bir su var. Ben bu suyun içerisine bir pisliğin düştüğüne dair şüphe ediyorum. Bu şüphe galip bir zana dönüşürse, yani ya var ya kesin bunun içine bir şey düşmüştür moduna olursa bu su mekruh su mu, haram su mu? Evet.
Arkadaşlar bu temiz olmayan sudur. İçine pislik düştüğü kesin olan veya galip zanda olan sular kullanılmaz. Şimdi ÖSYM'nin bize neyi soracağını anladınız mı? Köpek, mai müstamel su ve içine pislik düştüğü galip zanda olan sular kullanılmaz. Ekip. İlk ikisinde sıkıntı yaşamadık. Üçüncüye dikkat edelim.